Biliyorsunuz Allah'a hamdü senalar olsun bize bir kız evladı verdi. Bir hafta önce Adapazarı'ndaydım. Hastanedeyim. Tabii hastanede yani keyfi yerinde olan adam hastaneye kolay kolay gitmez. Bir derdi, bir sıkıntısı olan adam gider. Veya da çocuğu olacak. Tabii doğumhanenin önündeyiz. E herkes doğal olarak insanın aklına hep ne geliyor? Bir çocuk olacak değil mi? Bir sevinç. Baktım teyzenin biri sevindi. Yani böyle bir üzüntülüydü onu gördüğümde. Bir şey sormaya da çekiniyorum şimdi, hani belki yarası vardır, yarasını deşmeyeyim diye sormaya da çekiniyorum. Baktım o üzüntülü hali sevince dönüştü. Sevindi. Böyle herkes böyle bir sevindi. Dedim teyze gözünüz aydın, herhalde torunun oldu, oldu deyince üzüldü. Torunumuzu kaybettik, annesini kurtardık, ona sevindim dedi. Bak biri seviniyor, biri üzülüyor. Ama Allah'a isyan etmemişti. Sonra o çocuğun babasıyla konuştum, böyle inançlı bir Müslüman. Allah'a hamdolsun dedi, Rabbim bana iki tane çocuk verdi. Bunu vermedi. Ben ona isyan edecek değilim bak. Ne oldu? Sabretti, kazandı. İsyan etseydi bu bela beni mi buldu? Bir bana mı geldi diye isyan etseydi ne olurdu? O zaman kaybederdi. Bir telefon geldi ondan sonra. Hocam, kadın doğum yaparken bir hanım kardeşimiz vefat ediyor çocuğuyla beraber. Bak daha büyük bir imtihan. Çocuğu anne karnından çıkartıp mı gömeceğiz, çıkarmadan mı gömeceğiz? O an zaten benim <laughs> dünyam yıkıldı tam bizim doğum üzerine gelince. O yüzden her halimizde Allah'a şükredeceğiz.